Evrendeki keşfedilebilirlik delili.
Evet. Evrenin keşfedilebilirliği de çok muazzam bir şey. Bakın, kendimizin üzerine bir düşünelim. O kadar aciz, o kadar aciziz ki şu anda konuşurken kalbimiz atıyor. Hiç hissetmiyoruz. Seyircilerimiz de düşünsün. Şu anda bizi dinlerken kalpleri atıyor. Her saniye bir nefes alıyoruz. Ve o nefes bir dursa, kalbimiz dursa gideceğiz. Nefesimizi biz kontrol etmiyoruz. Öyle bir sistem kurulmuş ki nefesimiz otomatikman yönetiliyor. Kalbimiz otomatikman yönetiliyor. Baktığımızda etten kemikteniz. Yani bir tarafımız çizilse komple kanar gider. Müthiş bir acizlik. Yani inanılmaz bir acizlik içerisindeyiz. Evrene baktığımızda yerimiz min, çok minicik. Yani bizim galaksimiz, Samanyolu galaksisi ki yani e, ışık hızıyla gitseniz e, milyonlarca yılda bir tarafından girip çıkan ışık hızında gitseniz milyonlarca yılda kat edemeyeceğiniz bir galaksisi. Bizim evrendeki daha bir sürü yüz milyarlarca e, galaksi var.
Galaksi var.
Yüz milyardan fazla. O kadar e, küçüğüz. Yani ve bu galaksinin içinde biz toz zerresi kadarız değil ki evrende. Şimdi düşünün, bu kadar toz zerresi kadar küçük insan, kalbinin atışına söz geçiremeyen, nefesini kontrol edemeyen insanız. Evrenin bu tek bir noktasında duruyoruz. Bütün bu evrenin başlangıcının on üç virgül sekiz milyar yıl önce oluştuğunu anlayacak şekilde bir zihinsel donanımımız var. dört buçuk milyar yıl önce bu dünyanın başladığını anlayabiliyoruz jeolojide. Yerdeki o katmanları, tabakaları bulup fosillerin kaç milyon yıl önce çıktığını karbon on dörtte falan filan işte veyahut da başka tip e, yaş tespiti testleriyle e, bulabiliyoruz. Asal sayılar üzerine belki işte bilimde kullanılmayacak da bazı şey, bir, önemli bir kısmı kullanılmayabilir. E, matematiksel teorilerin. Matematikte teoremler bir yandan oluşturabiliyoruz. Veyahut da Higgs parçacığını bulup e, evrenin başlangıcında dair ilk saniyelerinde nasıl kütle kazandığını buluyoruz matematikle. Daha sonra milyarlarca dolaylık deney tüpleri yapıp, deney tüp demeyeyim de ona, yani bir deney merkezleri yapıp çok büyük, e, CERN'de o Higgs parçacığını teorik olarak bulduğumuzu deneysel olarak orada varlığını gösteriyoruz.
Uygulaması da yapabiliyoruz. Evet.
Yani şunu çok olağanüstü değil mi bu? Yani bu kadar acizlikte bir insanın zihni bunu nasıl başarıyor?
Ayrıca matematiğin de evrene uygun olması değil mi hocam?
Ha, bu bunun şartlarından biri.
Evet.
Yani buna da şunu şunu evvela anlamamız lazım. Bizim bu kadar büyük bir acizlik içinde bu kadar evreni başarıyla anlayıp nüfuz etmemizin bir açıklamaya ihtiyacı var. Nasıl bir insanın kalbinin atışına sözü geçmez ama yıldızlara ulaşabilir zihni? Bu soruyu sormamız lazım.
Keşfedilebilirlik diyebilirim.
Tabii keşfedilebilirlik delili. Burada da karşımıza iki açıklama çıkıyor. İşte materyalizmin açıklaması. Bu böyle yani keşfetmiş bir açıklama ihtiyacı yok. Bu bir İngilizcesi happy coincidence. Yani mutlu bir tesadüf.
Bu entelektüel açıdan bana göre hiç de tatmin edici bir şey değil. Evet. Mutlu tesadüf izahı. Fakat teizmin izahı, Allah insanı bu acizlikte yaratmasına rağmen insan zihnine öyle özellikler verdi ve evrene öyle bir keşfedilebilmesine uygun şartlar oluşturdu ki insan bu sayede Allah'ın sanatını bilecektir. Bunlar üzerine tefekkür edecektir. Bu Allah'ın evreni keşfedilebilir kıldığı için ve insan zihnine bu özellikleri ve verdiği için dir ki bu keşifler oluyor. Yani bu keşiflerin olması bu kadar acizlikle tesadüfen değil. Allah evreni keşfedilebilir kıldı da oluyor.
İnsanı da onu keşfedebilecek donanımda o evrenin içerisinde.
Tabii o, o ayrı bir delil zihinle ilgili.
Evet.
Ona zihne fıtratta gireceğiz.
Tamam, ona oraya git. Tamam, tamam hocam.
Ama o da var. İkisinin birleşimi. Çünkü ikisinden bir eksik olmazsa olmaz. Hatta üçüncü bir şey var. Yani zihin çok kabiliyetli, evren keşfedilebilir. Aynı zamanda ikisi arasında da uyum var. Zihin evren arasında bir uyum var. Yani aslında hem zihin evreni keşfedebilecek yetenekte olup hem evren keşfedilebilecek delilleri ortaya koyup da birçoğu, yani zihin evren arasındaki uyumda bir eksiklik olsa yine bu sonuç alamaz. Gerçi o zaman evren keşfedilebilir oldu da diyemezdik.
Ee, hocam e, bunu ge- geçiyor muyuz?
Burada evet.
Yani bitirdik mi bununla ilgili?
Bununla ilgili söyleyeceğimiz çok şey var ama mesela bunlardan bir tanesi işte matematiğin evrene uyması.
Çok şey var da hani fıtrat delillerine vakit kalsın. Evet, az evvel söyledim.
Ha, e, o dediğinden bahsedebiliriz. O zaman bilim insanlarının birçoğu da yine burada dikkat ederlerse felsefi sonuçlarına düşünün, matematiği kullanırlar.
Buyurun.
E, maraton koşucuların ayaklarının kullanması gibi kullanırlar ama benim matematiği kullanmam nasıl mümkün oldu sorusunu sormazlar.
Ha, işte asıl soru o. Evet.
Bizim burada yapmaya çalıştığımız bilimi mümkün kılan koşullardan hareketle teizmin lehine, yani Allah'ın varlığının lehine deliller olduğunu göstermek. Bu açıdan baktığımızda dikkat edin, bilimle dinin çeliştiği şekilde bir şey söylenmesi mümkün değil. Yani bilimin faaliyetine ile ilgili bir şey siz söylemiyorsunuz.
Mümkün değil.
Faaliyetini mümkün kılan koşulları koşuyorsunuz.
Evet, evet.
Yani bu aradaki şeye çok dikkat etmeleri lazım.
Çok önemli.
E, bunu birçok bilim insanının düşünmediğini de bana kendileri de ifade etmişlerdir. Birebir konuşmamda, televizyon programı. Evet, biz onu düşünmeden bilimi kullanırız. Yani matematik evrene uyuyor. Fakat matematik evrene ne oluyor da uyuyor da çok önemli bir soru. Bakın bir kağıda alıyorsunuz şöyle bir kağıt. Üzerine bir sembollerle bir şey yazıyorsunuz. Hop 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 hop. Higgs'in işte tanrı parçacığı, hani Higgs parçacığını bulması var ya, o en güzel örnek.
Evet, evet.
Buraya bir şey yazdı, koydu. Orada on milyar dolardan fazla harcaması yapılan bir makine yapıldı ve orada tam o parçacık buldu. Bunun arkasında matematiğin evrene uygunluğu var. Higgs'in zihninin katkısıyla beraber. Higgs'in zihni hiçbir şekilde matematiği kullanmadan onu orada bulması mümkün değildi. Şu andaki televizyon programı da matematiğin evrene uygunluğu olmasa kimse seyredemez.
Tabii ki. Aynen öyle.
Bunların hepsi aslında bir şekilde matematiğin evrene uygun olduğu içindir ki mühendisler hesaplarını yapıyorlar da onlara bu program belli şekillerde ulaşabiliyor. O zaman karşımıza yine burada çeşitli görüşler var. Bir kısım felsefeciler şöyle düşünmüş. Matematik bu evren var olmadan da önce vardı.
Bir kısım matematik felsefecileri de matematik insan zihninin bir icadıdır diye düşünmüştür. Fakat hangi görüşe giderseniz gidin, yine burada Allah'ın varlığı bence evrene matematiğin uymasını daha iyi açıklıyor. Niye? Eğer ki matematik bir keşif derseniz, yani bu evren var olmadan önce de matematik vardı derseniz, matematik soyut bir şey.
Evet.
Kendi kendine matematiğin evrene uygunluğunu sağlayacak bir şey değil. O zaman ne oldu da bu evren matematiğe uydu? Çünkü evren sonradan var oldu.
Tabii ki.
Yani matematiğin evrene uygunluğunu bu açıklamaz yani hiçbir şekilde.
Evet.
Ee, çünkü pekala bu evren matematiğe uygun bir yapıda olmayabilirdi.
Olmayabilirdi, evet.
Olmayabilirdi. Ha, evren eğer ki matematik bir keşifse, bu evren var olmadan önce de matematik vardıysa, matematiğin evrene uydurulması bunun bilinçli bir şekilde düzenlendiği şekliyle açıklayabilir. Yani çünkü matematiği yaratan Allah, evreni de yaratandır ve ikisini buluşturmuştur.
Evet.
İnsan zihninin bir icadı, biz hani satranç oyununu bulduğumuz gibi, işte insan kültürünün ürünleri olduğu gibi matematiği de biz bulduk. Evrene de o uyuyor birisi derse. Ama tamam, yani insan zihni matematiği buldu ama evreni yaratan insan zihni değil.
Evet.
Ne oldu da insan zihninin bir icadı evrene bu şekilde nüfuzu sağlıyor? Yine açıkta kalan bir soru.
Ve böylesi de uyuyor, evet.
Ha, yine Allah'ın bu matematikle evren arasındaki birleşimi sağlaması burada da yine bir açıklama getirir. Ve tabii ki bunun dışında bakıldığında mesela bilimde bu bir tanesi, yani evrenin keşfedilmesini mümkün kılan matematiğin evrene uygun. Ama bunun dışında da birçok yasanın varlığı veya birçok ipucunun varlığı, ben bunları ayrı ayrı inceliyorum. Yani burada hepsine giremeyeceğiz. Onları da internetten okusunlar lütfen.
Tabii ki.
De e, evrenin nasıl keşfedilmesinin mümkün olduğunu gösteriyor. Mesela sırf bazı yasaların ne kadar buna yardımcı olduğundan bahsedeyim. Mesela optik yasaları sayesinde biz görüyoruz.
Evet.
Dikkat edin, benim gözüm şu kadarcık. Şurada karşımda seyrettiğim şey çok daha büyük. Nasıl ben bu kadar büyük bir şeyi gözümde görüyorum? Ay ve güneş, güneş dünyamızdan kat kat büyük. Şu kadarcık gözle güneşi görüyorum. Yıldızları görüyorum. Nasıl oluyor bu? Aslında cevabı basit fizik açısından.
Hı hı.
Optik yasaları sayesinde var oluyor. Ama fiziğin yaptığı şey ne? Görmenin nasıl mümkün olduğunu optik yasalarla açıklıyor. Yani ufacık gözle nasıl bizim bu kadar çok şeyi görmek mümkün oluyor. Fakat bir de şu soru var, cevaplanması çok önemli. Ne oluyor da biz optik yasalarının var olduğu bir evrendeyiz?
Hı.
Dikkat edin. Fiziğin optik yasalarını açıklaması, optik yasalarının neden var olduğunun açıklaması değildir.
Var olduğunun değil. Evet, evet.
Yani bunu birçok kimse dikkat etsin. Evet. Yani fiziğin optik yasalarını açıklamakla neden optik yasalarının var olduğu bir evrende olduğumuz açıklandığı zannediyor birçok kimse. O yüzdendir ki bu sorulardaki bu kurduğumuz mantıksal bağı birçok kimse kuramıyor.
Hocam yine bir ara vereceğim. Sonra kısaca bunları bitireceğiz.
O zaman bunu da evrenin keşfedilmesini burada o zaman bitirelim. Yani sonuçta şu, evrenin Keşfedilmesiyle ilgili unsurları Allah'ın varlığı bütün evreni keşfedilebilecek kıldığı için, bütün bunlar bilinçli bir şekilde düzenlendiği içindir ki evren keşfedilebiliyor diyerek çok iyi bir açıklama getiriyorken, materyalizm bunları bir dediğin gibi bir happy coincidence, mutlu bir tesadüf olarak görüp böyle olağanüstü bir düzenlemeyi açıklamasız bıraktığı için,
Bitirelim, tamam. Mutlu bir tesadüf. Yani rasyonel bir kişi bunu, bu ikisi arasında tercih yapacak olsa materyalist, ateist görüşü tercih etmeyecektir.
evet, bilim insanları da bilim yaparken biraz nasıl bu evren keşfedilebilir oldu, ne oldu da evrende yasalar var sorusunu bundan sonra sorsunlar inşallah.
Rasyonel bulmayacak. Tamam inşallah.